Ata Kurumsal Danışmanlık'tan herkese merhaba. Türkiye'de enflasyonun yüzde seksenlere çıkmasıyla birlikte Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yeni bir istihdam modeli geliştirdi. Videomuzda konunun detaylarına yer vereceğiz. Bursa, Türkiye'nin sanayi kenti olarak biliniyor. İlde bir milyonun üzerinde sigortalı çalışan bulunuyor. Dolayısıyla ilde üretimde, turizmde oldukça canlı durumda. Bursa'da uygulanmaya başlanan yeni programla birlikte üretime ve istihdama katkı yapılması hedefleniyor. Üretim yapan iş yerlerinde kalifiye eleman çalıştırılarak hem istihdam sağlanmış olacak hem üretim desteklenmiş olacak. Program kapsamında yabancı uyrukluların da istihdam edilebileceğini belirtelim. Programla birlikte Bursa'da organize sanayi bölgelerinde imalat sektöründe faaliyette bulunan elli ile iki yüz kırk dokuz arasında çalışana sahip iş yerlerinde işe yeni personel alacak işverenler için üç ay süreyle maaş, S G K primi ve çalışma izni harç desteği sağlanacak. Programa başvuru için bakanlığın belirlediği bazı şartlar bulunuyor. on sekiz otuz dört yaş arası İşkur'a kayıtlı işsiz olmak aranan şartların başında geliyor. Yabancı uyrukluların yabancı kimlik numarasına sahip olmaları şartı aranıyor. Destek süresi üç ay olarak açıklandı. Yapılacak olan destek istihdam edilecek olan kişinin eğitim durumuna göre değişebiliyor. Yabancı istihdam edecek işverenler için çalışma izni harç desteği de sağlanacak. Programa katılacak işverenlerin bazı yükümlülükleri bulunuyor. üç aylık sürenin sonunda istihdamın en az dokuz ay kadar daha devam etmesi gerekiyor. Yabancı uyruklu istihdam edecek olan işverenlerin ise mutlaka çalışma izni alması gerekiyor. Konuyla ilgili diğer bütün detaylara web sitemizden ulaşabilir. Sorularınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Güncel içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.